beş civarlarında IŞİD militanları e, Kobani tarafından Mürşitpınar kapısına büyük bir saldırı gerçekleştiler, gerçekleştirdiler. dört beş saat sürdü bu saldırı. Yoğun şiddetli bir çatışma yaşandı. Tabii e, IŞİD militanları tutunamadı, geri e, çekildiler şu an saat itibariyle. E, fakat bu çatışmada pek çok yaralı e, oldu. E, tahminen yirmi üç yaralıyı biz e, Yumurtalık sınır kapısından aldık ambulanslarla, yoğun ateş altında olmasına rağmen derhal Suruç Devlet Hastanesi'ne ve e, diğer Şanlıurfa hastanelerine sevk ettik. Şu anki durumda e, kapı e, P Y D güçlerinin elindedir. E, durum stabildir. Bizim e, Kobani Bölgesi Kızılay Başkanı Mahmut Ramazan'la görüştük bir saat önce. E, onların Türkiye'ye girişine e, müsaade ettik. Yaralıların tedavisi, bakımı, geliş gidişleri ile ilgili bir düzenleme yaptık. Çünkü şu anda kapı tahribatlar olduğundan kapıdan yaralı alamıyoruz. Bunun yerine Yumurtalık bölgesinde şu ana kadar, tekrar ediyorum, yirmi üç tane e, yaralı aldık, e, Suriye vatandaşı. E, bu yaralıların gelişlerini düzenlemek amacıyla Mahmut Ramazan Başkanlığındaki beş kişilik Kobani Kızılay ekibini Türkiye'ye e, girmesine müsaade ettik. Çalışmalarımız devam ediyor. E, benim e, vatandaşlarımdan istirhamım şudur. Hiçbir provokatif e, habere inanmasınlar kesinlikle. E, yani herkes her şeyi yazabilir. Hiçbir sorumluluğu da yoktur. Ama resmi kaynaklara itibar etsinler. Çünkü resmi kaynaklar, bizler her zaman kamuoyunun önündeyiz. Ne söyledikse onun arkasındayız. Onun için vatandaşlarımız çok duyarlı olsunlar. Ee, bunu tecrübeyi daha öncelerde yaşadılar. Ee, provokatif amaçlı pek çok haberler, efendim kaynaksız, isimsiz e, haberler verildi. Bunlar tamamen e, yurdumuzu, şehrimizi karıştırmaya yönelik e, haberlerdir. E, az önce de ifade ettim. Durum şu anda stabil e, ve normaldir. Tabii e, IŞİD militanlarının veya araçlarının Türkiye topraklarını kullandığı iddia edilmiştir. Bu tamamen asılsız bir iddiadır. Kesinlikle öyle bir şey yoktur. Sınırımız yirmi dört saat e, bizim e, silahlı güçlerimizle, Mehmetçik'le korunmaktadır. Sınırı geçmeleri söz konusu bile değildir. Bu asılsız bir iddiadır. Karşı tarafta yetmiş beş gündür çatışmalar yaşanıyor. Bu yeni bir çatışma değil. E, sınırın e, Türkiye tarafının kullanıldığını e, mümkün değil. Bunu açıklıkla ifade edeyim. Böyle bir haber doğru değildir. E, hiçbir şekilde bundan sonra da olmayacaktır. Sınırımızı kullanarak e, geçiş yapmak isteyen e, her türlü silahlı güce e, mani olmaya gücümüz yeter.